Sezon bitimine de Ünyespor'u daha önce Ünyespor'da oynamış veya dışarıda oynamış, Ünyespor'a hizmet etmek isteyen herkesi başkanımla beraber davet ediyoruz. Hepsiyle beraber.
4-5 hafta kala biz hazırlığımızı, oyuncularımızı çağırdık.
Start veriyorsunuz.
Teknik heyetimiz geldi.
İnancımız tam.
Aynen biz dediğimiz gibi zor şartlarda aldığımız kulübü düşürmemek üzere çıktığımız bu yolda inşallah düşürmeyeceğiz diye mücadele ediyoruz. Oyuncu kardeşlerimiz, biz inandık, onlar da inanıyor. İşlediğinde vaka sayılarında artış olmazsa geride kalan maçları seyircili oynatma durumu var. Ama biz şu anda seyirci olmayacak. Ama biz taraftarımızı
Taraftarlarınıza seslensiz. Geleceğini kabul edin.
her zaman yanımızda olmasını istiyoruz. Bizi inşallah aynen bayan taraftarımız, Ünye'de bir de biliyorsunuz bayan futbol takımımız var.
Bayanlar çok gelsin abi, ne demek istersin? Var.
Onun maçları da yeterince seyircisi kalabalık oluyor. Onunla beraber dediğim gibi Ünye'de spora, futbola şu anda büyük bir yatırım var. Burada mülki amirlerimize, kaymakam beyimize, belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, ilçe spor müdürümüze, il spor müdürümüze, emeği geçen bütün siyasi parti liderlerine, bizi yalnız bırakmayan bütün partilere ben buradan teşekkür ediyorum. Bize inansınlar, güvensinler. Desteğini bizlerden esirgemesinler. Serbest bırakılırsa biz bütün taraftarlarımızı, 4 tane final maçımız var. 4-3 hepsinden önemli. 2 tanesini içeride oynayacağız. Dışarıda gelebilirlerse biz onları destekleriz. Taraftar her zaman yanımızda olsun istiyoruz. Nikah olan oyuncularımız var. Henüz gelmediler. Onları bekliyoruz. Çarşambaya kadar büyük bir ihtimal hepsi toplanacaklar. Hocalardan izinli olanlar var. Bir oyuncumuz askere gitti. Bir oyuncumuzu ailesi göndermediği için gelmiyor.
Takımımızda bütün oyuncularımız gelmedi. İzinli birkaç oyuncumuz var. Nikah olan var. Yarın katılacak 2-3 tane oyuncumuz var.
Kabul.
Bugün katılacak 3-4 tane oyuncumuz var. 6 tane eksiğimiz var. Onlar da 2 gün içinde hepsi takımımız katılacak.
Evet.
Bu süreçte tahmin edersiniz pandemi sürecinde diğer takımların takip ediyoruz.
Kabul.
Oyuncuları gelmeyen oyuncuları var. Mazeret üreten, ailesinin tasvip etmediği, göndermediği, takımın puan durumuyla alakalı gelmeyen oyuncuları var. Sağ olsun bizim oyuncularımızın hepsi çok karakterli, hepsi takımın idmanlarına bugün itibariyle başladık.
Özel katılmışlar, evet.
Evet, katıldılar.
Çok güzel.
Hepsi bu takımın ne beklediği, bu camianın ne istediğini biliyor. Hepsi bunun bilincinde. Yerinin bu olmadığının farkında. Tabii 4 tane çok kritik maçımız var. Bu 4 kritik maçı atlatacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Sonra da önümüzdeki senenin şampiyonluk hedeflerini başkanımızla beraber sağ olsun yapıyoruz. Kaymakamımız geldi. Teşekkür ederiz ona da. Çok ilgili. Belediye başkanımız keza öyle.
Kabul.
Gelecek seneyle alakalı çok ciddi projelerimiz olduğunu kendilerine ilettik.